Herkese merhabalar. Bir bakalım mı? Ağustos ayında siz Başak Burçlarını neler bekliyormuş? Ama geçmeden önce bir beğeninizi almak isterim ve henüz kanalıma abone olmamış arkadaşlarım için de bir abone ol butonu tıklarsanız bana küçük tatlı bir destek atmış olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum ve lütfen o güzel pozitif yorumlarınızı benden esirgemeyin. Hepsini tek tek dikkatlice okuduğumu ve çok teşekkür ettiğimi bilmenizi istiyorum. Size 3 tane önemli duyurum var. Birincisi 1 Ağustos'ta Kova burcunda bir dolunay gerçekleşecek ve bu dolunay gecesinde Reiki Şifa Atölye çalışmamız olacak. Bununla ilgili detaylı bilgi alabilirsiniz. İkinci duyurumuz 16 Ağustos'ta Aslan Burcu'nda bir yeni ay gerçekleşecek ve bu kıymetli yeni ay zamanında ilk kez sizlerle bir araya gelebilme fırsatım olacak. İstanbul'da Ba'ben Restorant'ta buluşacağız. Siz de katılmak isterseniz, benimle bir araya gelip bu ritüelleri yüz yüze yapmak isterseniz bununla ilgili iletişim hattımızdan detaylı bir bilgi alabilirsiniz. Ve son olarak üçüncü duyurum 24 Eylül'de online astroloji temel seviye sınıfım açılıyor olacak. Bununla ilgili de detaylı bilgiler için aşağıdaki açıklamalar kısmında WhatsApp iletişim linkim var. Oraya tıklayarak kendi kaydınızı ya da detaylı bilgiyi alabilirsiniz. Haydi bakalım Ağustos ayında siz Başak Burçlarını neler bekliyormuş? Öncelikle Ağustos ayına Güneş'in Vulkanus'ta kavuşum halindeyken Ağustos ayına başlıyoruz. Bu da genel anlamda sıcaklıkların çok artacağını çok net gösteren, fazla olduğunu gösteren bir semboldür. Ama sizin kendi haritanızda sağlık, hastane, inziva, şifa, meditatif alanlarınızı, rutin hayatınızdaki çalışma ortamınız ve bazı trafik, araç, yolculuklarla ilgili alanı göstermektedir. Dolayısıyla burada sevgili arkadaşlar sağlık alanında fazla öfkelenmenin kalple ilgili, kalp damar hastalıkları, sırt bölgesiyle ilgili alana hassasiyet vereceğini bilmenizi istiyorum. Ve aynı zamanda böyle geride bıraktığınızı düşündüğünüz ya da farkında olmadığınız laf, söz, dedikodu gibi alanlara ayrıca dikkat etmeniz gereken bir süreci göstermektedir. Yaşanan bazı öfkesel durumların tansiyonla ilgili rahatsızlıklara sebep olabileceğini de göstermektedir bu kombinasyon. Yine bu alanlara bir Venüs yerleşecek ve Venüs yerleşmekle kalmayıp retro halinde olacak Ağustos ayı boyunca. Şimdi buradaki bu sembolün bu tarz bir hareketliliği size geçmişteki bazı ilişkileri tekrar gündeminize getirme konusunda bir durum oluşturacağını bilmenizi istiyorum. Ve hatta sizin için çok değerli olan ilişkiden ziyade aynı zamanda daha doğrusu Parasal anlamda da ilgilendiren bazı bir konuyu, parayla ilgili, finansla ilgili, konforla ilgili, tedavi, estetik, güzellikle ilgili konuları önünüze getireceğini bilmenizi istiyorum. Bu durum tekrar o konuları değerlendireceğiniz anlamına gelmektedir. Lütfen retrolardan korkmayın. Retrolar sizin hayatınızda, o alanda, yani bahsediyor olduğum az önceki alanlarda bazı aksaklıkları, zayıf halkanızı, zincirin zayıf halkasını önünüze getirecek. Siz şimdi zayıf halkayla muhatap olduğunuz için eyvah diyor olabilirsiniz ama size tavsiyem sizin zayıf alanınızı gösteriyor olduğu için bu anlamda yapmanız gereken, ne yapmanız gerektiğini, hangi konuda ne gibi aksaklıkların olduğunu bilmeniz konusunda destek attığını bilmenizi istiyorum. Şimdi bazı Başak Burçları kendi çalışma ortamı, çalışma arkadaşları ile ilgili birçok <coughs> çok özür diliyorum, birçok değişim yaşayabilir. Ve özellikle yeni aylar, dolunaylar tarihlerini vereceğim, günlerini. O tarihlerde buralara bir dikkat etmekte fayda vardır diyeceğim. Şimdi 1 Ağustos ve 6 Ağustos arasında Merkür Başak Burcu'ndayken Satürn'le sert açıya girecek. Bu şu anlama gelmektedir. Sizin ilişkiler alanınızda, hak, hukuk, adalet, dava gibi alanlarınızda, eğitimle ilgili alanlarınızda, danışmanlıklarla ilgili alanlarınızda ve kendinize yatırım yapmak, etiketle ilgili, belki bir eğitiminiz vardı, mezun olmak ya da eğitime dahil olmakla ilgili konularda çok önemli sınavları verdiğiniz bir zaman dilimi olacak. Çok zor geçen bir süreç olabilir ama çok kıymetli olacağını bilmenizi istiyorum. İnanılmaz bir taşın altına elini koymak gibi düşünün ve beraberine çok güçlü bir ödül almak gibi olabilir. Ve bu <clears throat> bazı ilişkilerinizde partner tarafından baskılanmak, bir baba figürü, bir koca figürü, bir eş figürü, bir patron figürü ya da bir daha birlikte hareket ettiğin kişilerle alakalı kısıtlanma yaşamakla ilgili bir gündem olabilir. Buna dikkat etmenizde fayda var. Ama bu her neyse size bu hayatınızda özellikle bu Ağustos'a damga vuracak bir şey. Yani bir güç gelecek size. İlk etapta Satürnyen bir Merkür'den kısıtlanmış bir düşünce, bilinçli olmak zorunda kalmak. Tabii ki bilinçli olmamız gerekiyor ama daha ciddi karar almak aşaması olduğunu bilmeni istiyorum. Bu süreçte kısıtlanmışlığını da stratejik hamlelerle çok güzel bir şekilde dönüştüreceksin. Ben bundan endişelenmiyorum da ben şundan endişeleniyorum. 19 Ağustos ile 30 Ağustos arasında yine Merkür'ün bu sefer yanına Mars gelecek. Marsiyen bir Merkür'ün karşısına Neptün gelecek. Bu da size şöyle bir durum oluşturabilir. Bu bahsediyor olduğum alanlarda.
Eyleme geçeceksin ama ne yöne gideceğini bilmiyorsun. Dolayısıyla muhatap olduğun insanın ne yapacağını bilememek, ne düşündüğünü bilememek, attığın imzalar, aldığın kararlar, davalar, danışmanlıklar ya da sonuçlanmasını beklediğin şeylerin ne yöne gittiğini bilmediğin durumlar söz konusu olabilir. Bu süreçte attığın adımlara dikkat etmek gibi iletişim, kurduğun iletişimlere de dikkat etmek gerekecek ya da anestezi ile ilgili dikkat etmen gereken konular olabilir. Belki de hayatındaki önemli olan kişilerin <coughs> sağlıkla ilgili tedavi gördüğü bir süreçte senin etkilenmen de söz konusu olabilir. Bunu da bilmeni istiyorum. Hani bir şeyi çok özür diliyorum, şuursuzlaşmak gibi bir temayı bile verebilir bu durum. Yani bu tarihte muhtemelen senin için çok önemli bir şey yapacaksın. Hani Mars'ın gelmesiyle o hırs yapmak, harekete geçmek gibi bir durum olacak ama boşa kürek sallamak gibi bir durum olacak. Lütfen buna da ayrıca dikkat etmeni öneriyorum. Şimdi ve gelelim 1 Ağustos'ta Kova burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay zamanında muhteşem bir meditasyon atölyesiyle nasip olursa sizlerle birlikte olacağız. Online olarak 1 Ağustos'taki meditasyon atölyemiz. Ve 1 Ağustos'un sevgili Başaklar 3 gün öncesi 3 gün sonrası sizlerin dünyasında kendi düzeninizde bir karar almanıza sebep olacak. Örnek veriyorum, bu bulunduğunuz evin değişimi, evin içindeki bir değişim. Bulunduğunuz çalışma ortamında içindeki bir değişim ya da iş alanı değiştirmek gibi. Sağlıkla ilgili bir alan, komşularınızda bir değişim ya da çok temas ettiğiniz, muhatap olduğunuz kişilerle ilgili ciddi anlamda bir karar almanızı gerektirecek. Öte yandan sağlık, tedavi, cerrahi konular gibi alanlar, meditasyon, inziva gibi alanlarınızı sizi çok etkileyen durumlar yaşayacaksınız. Ve hayatınıza bu süreçte bir ilişki girerse, bu ilişkinin sağını solunu bir inceleyin. Hatta kendinizin de bir sağını solunu zihnen bir inceleyin. Gerçekten doğru karar veriyor muyum diye. Bu çok önemli olacak. Çünkü nostalji asteroidin devrede olması geçmişte bu ve buna benzer konularla muhatap olmuştum. Valentina'nın devrede olması bir sevgili ilişki, flörtle ilgili bir konu gündeme gelebilir. Bu bir sevgili olabilir veya sevgiyle, içtenlikle, böyle kalben yüklediğim bir konu olabilir. Belki bir evcil hayvanın tedavisiyle ilgili bir konu da olabilir bu süreç. Belki bir alım satım, araç alım satımı, cihaz alım satımı gibi durum da olabilir bu konu senin için, senin dünyanda demek istiyorum. Peki öte yandan 16 Ağustos'ta bir Aslan Burcu'nda yeni ay gerçekleşecek. Uranüsyen bir yeni ay olacak. Yani bu çok da cicili bicili bir yeni ay değil. Bu süreçte mutlaka kendin için önceden önlem almanı istiyorum.
Ve bu aslan yeni ayını asla başıboş bırakma. Mutlaka çalışacak. Uranüsyen olduğu için çat diye önüne bir şey getirecek. Şimdi veriyor olacağım anahtar sözcüklerle cümleler oluşturacağım. Olası yaşayacağın hikayelerle alakalı bağlantı kurabilmek için. Lütfen bu alanlarla ilgili elimden geldiği kadarıyla yaptığım yorumları bir de senin değerlendirmeni istiyorum, düşünmeni istiyorum. Bu alanlarda sen ne yaşayabilirsin? Birincisi net söylüyorum, sağlık, hastane, inziva, meditasyon alanları. Uranüsyen'den geliyor olduğu için çat diye beklenmedik bir tedavi gündemine düşebilir. Şimdi meditasyon alanı diyoruz. Ruhsal konuların belki bilinçaltına ilgili anksiyete demektir. Uranüsyenle sert açıdaki bir ruhsal alan anksiyete, depresyon demektir. Lütfen dikkat. Diğer taraftan bir iş alanını, çalışma ortamını, düzenini, rutin hayatını gösteriyor. Bir taşınma, bir yer değiştirme, bir mekan değişimi ama atarlı giderli bir durum olabilir. Ve burası aynı zamanda sizin hanenizde 9. evden açı yapıyor olduğu için sosyal medya, yurt dışı konuları ya da farklı bir şehre, farklı bir yere gitmekle ilgili bir konu olabilir. Eğitimle ilgili bir konu olabilir. Yabancılarla bir araya gelmekle ilgili bir konu olabilir. Ya da bir noterli konular, hukuksal konular, yolculuklar, alım satım konuları ile ilgili bir şey olabilir. Bu süreçte para harcama konusuna da ayrıca dikkat etmekte fayda var demek istiyorum. Hatta burası sizin için o kadar güzel olur ki yine siz bilirsiniz, değerlendirin lütfen. Tam da bu yeni ayda meditasyonla ilgili çok kıymetli bir atölye çalışması yapacağız ve muhtemelen bu atölyede Başak Burçları çok yoğun olacağını düşünüyorum ben. Çünkü baktığım zaman meditasyon alanında beklenmedik bir hamle, bir karar, sosyal medya, uzak bir yere gitmek ve farklı insanlarla bir araya gelmek, düzeninde bir değişim olması ve şaşkınlık teması olsa olsa bir tek bu konuyla ilgili daha böyle güzel değerlendirilebilir. Bu açıları başıboş bırakmayıp bununla değerlendirmek eminim çok güzel olacaktır. Dadalos'un buradaki varlığı işin ehli, işin uzmanıyla bir araya gelmek olabilir. Veya sizin o süreçte çok ustalaştığınız, uzmanlaştığınız bir konuyla muhatap olmakla ilgili bir durum olabilir. Lilith'in buradaki varlığı çok kıskanıldığınız bir süreç geçireceğinizi gösterebilir ama öfkeye de yer vermeyin anlamına da gelmektedir. Sevgili Başaklar, umarım bir araya geliriz. Ben çok keyif alırım. Yani biz Başaklar olarak buradayız Hayriyeciğim dediğiniz zaman hemen anlayacağım, emin olun. Kendinize çok iyi bakın. Beğendiyseniz bir beğen butonunu tıklamanızı isterim açıkçası. Bu arada 16 Ağustos'taki yeni ayda bir araya gelmek isterseniz benimle birlikte bu ritüel çalışmalarını yapmak isterseniz Beykoz'da olacağız. İstanbul Beykoz'da Ba'ben Restorant'ta olacağız. Çok da keyifli bir alan. Katılmak istersen ya da daha detaylı bir bilgi almak istersen aşağıdaki açıklamalar kısmında WhatsApp iletişim linki var. Oraya tıklayarak daha detaylı bilgi alabilirsin. Çok öpüyorum ve seni bekliyor olacağım. Kendine çok iyi bak. Hoşça kal.